İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmam.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İkisi de değil.
Neden? Çünkü laik cumhuriyeti korumamız lazım. Ne olursa olsun. Hizmette AK Parti süper. Burada hele Üsküdar Belediyesi. Ama dünya görüşü, gelecekten duyduğumuz kaygılar dolayısıyla bence İmamoğlu.
Teşekkürler.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu da kimmiş? Murat Kurum.
Murat Kurum tabii ki.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmam.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Neden?
Çünkü diğerinden memnun değilim. Çalışmalarını gördüm. E, vaatlerinin yüzde onunu bile gerçekleştirdiğine inanmıyorum. En başta kaç kilometre metro söyledi. Gerçekleştirdiği kırk yedi kilometre. Onun çoğu da önceki dönemden kalma. Yine ikinci aktarmalar bedava olacaktı. Yine yüz bin konut söyledi. Vaat ettiklerinin belki onda birini yaptı. Onun için Murat Kurum.
İmam olsun be.
Bence İmamoğlu ya.
İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Nedeni var mı?
Ben size soruyorum.
Çok güzel çalışıyor İmamoğlu.
Vallahi abi İmamoğlu diye düşünüyorum.
Murat.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum tabii ya.
Neden?
Adam gibi adam.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden?
Değişiklik gerekiyor da şu an İmamoğlu'nun bir şey yaptığı yok.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Tabii ki Kurum.
Tabii ki Murat Kurum.
Neden?
Adam şimdi gördüğümüz adam bir kış boyunca depremzadelerle mücadele etti. Yani bu adam bırakılır mı?
Murat Kurum diyorum arkadaş.
Neden?
Nedeni basit. Bazı şeyleri gördüm. İnsanlara yüksekten bakan insana vermem. İnsanlara yüksekten bakıyor. Ukala. Alevilere laf etti. Ya, yani oğlum yani akıllı insan işi. Milli değil. Milli değil bak. Neden? Yunanistan'a gidiyor. Ka hoş geldin. Ya bu ne ya? Hristiyanlar bizim dostumuz değil o. Değiller yani. Bizim Kürt ve Türk kardeşlik tüm bu coğrafyada biz birlikte yaşamak zorundayız. Yoksa bizi bölerler. Adama bak ya. Orada bizim askerlerimizin moralini bozuyorlar ya. Görmüyor musun? Ayıp değil mi ya? Adam resmen P K K'yı destekliyorlar. Bir de hoş geldin diyorlar yani. Yazık günah yani. Benim askerimin orada bana bak, bana bedava bana çağırın beni. Maaş da istemem, giderim orada ben. O askerlerin yanında bir mevzide beklerim. Yaşım yetmiş. Vatan bizim vatanımız. Biz, ben Ağrı'da da durdum, Diyarbakır'da da durdum. Kürt kardeşlerimiz bizim canlarımız. Ama üç beş çapulcu bu memlekete nif- nifak sokuyor. C H P denilen zihniyet daha önce Kürtçeyi yasaklamıştı. Onlar yasakladı.
Teşekkürler.
Şimdi ne güzel görüyor musun oğlum her şey? Düzelecek, daha iyisi olacak. Murat Kurum'un şahsiyeti düzgün bir adam. Bu memlekete hizmet edecek inşallah. Bu memlekete deprem gelecek, deprem. Çivi çakmıyorlar.
Murat Kurum.
İma, İmamoğlu kardeş.
Murat Kurum. Çok seviyorum onu ya.
Ya İstanbul bence harika olacak.
Çok sempatisi var.
Güveniyoruz ona.
Murat Kurum. İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
Kurum.
Kurum.
İmamoğlu.
Ben Tayyipçiyim oğlum. Ben başka şeylere rey vermem.
İmamoğlu.
Ha, İmamoğlu tabii ki.
Herhalde İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu abiciğim.
Murat Kurum, Kurum, Kurum.
Kurum, Kurum. İmamoğlu kimmiş ya?
E tabii ki Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Aynen.
Murat Kurum.
Vallahi Murat Kurum. Az evvel bindim, iki günde akbilim bitti ya. Ulaşım bela, zamlar bela, hepsi bela. Hani bunlar geldiğinden beri zamdan zam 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 zam. Hani kurtulalım artık bunlardan.
Tabii ki İmamoğlu.
Kurum. Reise can feda dediğime göre onunla.
Kurum tabii.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum yapabilirim ben ya.
Murat Kurum. Bu bir de soru mu Allah aşkınıza ya? Bu, e, a, Ekrem İmamoğlu artık defolup gitsin lütfen.
Teşekkürler.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Bey.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu tabii.
İstanbul muradına erecektir.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum iyidir. İmamoğlu.
Herhalde ya. Tabii.
Tabii ki İmamoğlu.
Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu abi.
Ölümüne kadar İmamoğlu.
Murat Kurum tabii ki. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Sonuna kadar İmamoğlu.
Tabii ki Murat.
İmamoğlu tabii ki.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Ben Murat Kurum'dan yanayım.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Kurum, Kurum. Murat Kurum tabii ki.
Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Murat.
Kara Murat da.
Neden?
Neden mi? Adam işi biliyor. Yalan yok, dolan yok. Çalışmak, işten başka bir şey düşünmüyor. Şimdi İmamoğlu bir daha kazanırsa ne olur biliyor musun? Kesin de Cumhurbaşkanıyım diye bu sefer İstanbul'a şimdi biraz uğruyordu. Tamamıyla Cumhurbaşkanlığına yönelecek. Hiç İstanbul'a uğramayacak.
Murat Kurum.
İmamoğlu. Ben Nazlı Hanım'ın kucağında büyüdüm. Ecevit'in annesinin kucağında büyüdüm. Haber yap yap da beni göstersinler. İsmet İnönü'nün olay müftüsüydü benim annemin amcası. Abdülkadir Büyük Mirza.
Murat Kurum. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ya bu memlekette imamdan hiç fayda gelir mi? Kurum tabii ki ya.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ayda söyle.
Ne söyleyeyim? Ben söyleyeceğim, sen söyleyeceksin.
Ya bu Murat Kurum.
Ki meşhur olan sensin.
Murat Kurum.
Neden?
Çalışkan, çalışıyor, çalışacak, iş yapacak. Onun için Murat Kurum.
Siz?
Ben de aynı görüşteyim. Murat Kurum'a inanıyorum. Dürüstlüğüne de inanıyorum. İmza da atarım. Yani Allah'ın izniyle başarılı olacağına da inanıyorum.
Başarılı
İnşallah İstanbul beş yıl kaybetti. İnşallah o açığı kapatacak.
Mühürü hesap soracak Allah orada. Ne olacak? Mühür ver git ya, bir mühür ver geç gel sandıkla kime verirsen be. Vallahi billahi hesap sorardı o tarafta. Billahi hesap sorardı o tarafta. Mühür demek ne demek? Vatanına, bayrağına ben tasdikliyorum. Sen vatana hizmet yapanı getiriyorsun demektir. Haini getirirsen benim anamın oğlu alçak mühür verdiyse Allah hesaba vatana ihanet edenlerden önce anamın oğlu alçağa hesap sorsun mühür verdiyse. El Fatiha.
Teşekkürler.
Tabii ki İmamoğlu.
Elbette İmamoğlu.
Niyetim İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kurum kurum. Ya kurum dört dörtlük uşak projeci tek bir bu işi o halleder yani. Murat
Gibi bir belediye başkanı yani seçersek İstanbul'un çehresi çok daha güzel değişecek, çok daha güzel olacak yani.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Kurum.
Neden?
İmamoğlu hiçbir şey yapmadı ki.
Kurum.
İmamoğlu. Ona icraatları yok da yine de yani kötünün iyisi diyelim.
İmamoğlu.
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 Kurum. İmamoğlu. Murat Kurum. İmamoğlu. Murat Kurum.
Bence Murat Kurum.
Kurum. Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Ben de katılıyorum.
Tabii ki Murat Kurum.
Tabii ki Murat Kurum.
İmamoğlu. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Kurum.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu. Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum canım.
Ya şöyle, normalde iki tarafı da desteklemiyorum siyasi ideoloji olarak ama hani iki taraftan seçenek olarak daha önce A K P belediyelerinin, İstanbul için konuşuyorum, A K P belediyesinin İstanbul'da yaptıkları C H P belediyesine daha, daha güzeldi. Hani başka bir aday olsaydı onu değerlendirmek isterdim ama şu an Murat Kurum gibi gözüküyor.
Murat Kurum.
Siz?
Murat tabii, Murat ya, Murat. Murat Türkiye'de bir tane.
Ne yapmış?
Allah yardımcısı olsun.
Teşekkürler.
Bir şey söyle bakayım. İstanbul'a ne yaptı İmamoğlu?
Ben size
Benim köylüm olur hem de. Yani uzaktan akrabam.
Köy.
Teşekkürler.
Bence değişiklik olması lazım.
Kimi seçiyorsunuz?
Değişiklik olması lazım.
İsim belirtir misiniz?
Değişeceğine göre. Anladınız?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum. Kurum tabii ki abi ya. Murat Kurum.
Ben de eskilerdenim. E neyin ne yapıldığını biliyorum. Ben de yüksek mimarım. Onun için abim, eğer Murat Kurum gelirse hükümetle birlikte İstanbul'u fevkalade yapar diye düşünüyorum. Saygı duyuyorum.
Ha, İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
Teşekkür.
Murat Kurum. Murat Kurum.
Vallahi İstanbul perişan oldu beş yılda. Bence Murat Kurum. Bir de onu deneyelim.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum. Murat Kurum diyelim. Kurum. Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Murat Kurt istiyorum ben.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Kuru. Yenilik olsun. Murat Kurum.
Vallahi biz Murat Kurum'u destekliyoruz.
İmamoğlu.
Trenlerin e, şeyleri çalışmıyor, onları yapmıyor şey. Şansölye neydi? İmamoğlu. Boyuna yaya çıkarız merdivenleri.
İmamoğlu ya.
Tabii ki İmamoğlu ya.
İmamoğlu. Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum tabii İmamoğlu. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Aynen.
Murat Kurum.
İmamoğlu değil.
Murat Kurum mu?
Olabilir.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Murat Kurum.
Kesinlikle İmamoğlu. İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu tabii ki.
Murat Kurum.
İmamoğlu. Murat.
Murat Kurum.
Vallahi İmamoğlu.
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 Murat Kurum. Başkan bir şey yapmıyor. İmamoğlu. Murat Kurum diyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Vallahi ben İmamoğlu'na vereceğim açıkçası.
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu.
Murat.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu tabii canım, kesinlikle yani.
Neden İmamoğlu?
İmam olduğu için herhalde yani ne bileyim.
Ya Murat Kurum'da ne İmamoğlu'su ya hemşerim ya.
Murat Kurum.
Murat Kurum tabii ki canım ya. Murat Kurum gerçekten tecrübesiyle, bir de arkasında hükümet var bu işin yani yani bir de düşün yani bir de böyle var. Ee, böyle bir güzellikle mutlaka iyi bir şeyler yapacağına inanıyorum ben yani.
İmamoğlu.
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu diyeyim hadi.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Kurum ya.
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu tabii.
Murat Kurum. Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Kurum.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu'nun yaptıklarını beğenmiyorum. Yapmış olduğu bir şey yok.
Murat Kurum.
Murat. Murat Kurum.
İmamoğlu diyebilirim.
Kurum olsun.
Tabii ki Murat Kurum reis. Neden Murat Kurum? Bir vizyoner bir adam belli. Şu anda kentsel dönüşümde İstanbul'un büyük sorunları var. Daha önce yaptığı bakanlık döneminde çok güzel faaliyetleri var. Lekesiz, kirsiz, tertemiz, öz öz Türk çocuğu. Konyalı, Mevlana evet. Torunu ne diyelim ya.
Siz?
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Kurumoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İstanbul kan gövdeye götürürken düşmanlığımıza gitti içki içtiği için.
İstanbul muradına erecek.
İkisi de olabilir ama ben gene İmamoğlu diyorum.
Kesin ve kesin İmamoğlu. Kesin ama kesin. Ya C H P yetmiş dörtten beri Üsküdar'dayım. Çok belediyeler gördüm. Şu Refah Partisi'nden sonra tam bunlar devamı. Bunlar kadar hizmet eden olmadı. Ben AK Parti'ye şuna bunu oy vermedim şimdiye kadar. Ama şu Cumhur İttifakı'nda verdim. Ben ülkücüyüm hemşerim. Anladın mı? Ben İmamoğlu'na neye vereyim ya? Bana onu söyle. Demirtaş'a selam, bilmem şuna selam diyen adamlara ben niye oy vereyim? Bunlardan memlekete ne fayda geldi şimdiye kadar? Bundan sonra gelsin. Efendim emeklilere yüzde bilmem kaç verdi, on bin lira falan falan. Bizim dedelerimiz, ecdadımız üzüm hoşafından bu vatanı bize bıraktı. Anladın mı? Ben bir kendi emekli maaşım için birilerine şu vatanı teslim edemem. Anladın mı? Gitsinler P K K ile ortaklık yapsınlar.
İmamoğlu. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Siz?
Aynen İmamoğlu.
İmamoğlu.
Da İmamoğlu.
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Şunu bundan da halka tavsiye ediyorum ki Allah rızası için ben Müslümanım diyen İmamoğlu'na vermesin.
Biz buna emin olun, soğan ekmek yeriz. Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmeyiz. Roman halk. Buna emin olun.
Murat Kurum. Murat Kurum. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Murat Kurum hem de nasıl ya?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İstanbul muradına kavuşacak.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum tabii ki. Yani bu kadar söz verip yalandan yere yapmayan bir adama hala oy veriyor ve destekliyorlar ya. Şaşmamak elde değil.
Murat Kurum anneciğim, Murat Kurum. Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Murat Kurum.
Murat Bey.
İmamoğlu.
Murat Kurum beyefendi.
İmamoğlu.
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 Siz?
İmamoğlu diyorum.
Neden İmamoğlu?
Her şeyden dolayı.
Yani kendine bir sempati duyuyoruz kendisine. Yönetimini de beğeniyoruz.
Murat abi.
Murat Kurum.
Tartışılmaz İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ya biz Murat Kurumcuyuz ya.
Siz?
Ben de aynı.
Murat Kurum. Murat Kurum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kurum. Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Oğlu tabii ki.
Siz?
Murat. Herhalde İmamoğlu.
Murat tabii ki. Murat Kurum tabii ki. Murat Kurum'u destekliyorum.
İmamoğlu tabii.
Sonuna kadar İmamoğlu. Murat Kurum.
İmamoğlu baba.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu abi.
Murat Kurum. Murat Kurum. Murat Kurum.
Murat Kurum. Adam gibi adam. Gördüğüm en iyi bakanlardan. İcraatları da çok iyi. Herhalde yüzde seksen memnundur. Oyları da inşallah böyle anormal farkla kazanır.
Murat Kurum başkan.
Neden Murat Kurum?
Ya Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı olduktan sonra yaptıklarını gördük. Hiçbir şey yapmadı. Murat İstanbul'un muradına veriyoruz oyumuzu.
Kurum.
Allah'ına kadar kurum. Tabii ki kurum.
İmamoğlu.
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 Murat Kurum ya. İmamoğlu ne yaptı ki?